Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Murat. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Uşak'taki insanlara Ukrayna Rusya savaşını soracağım. Merhaba amca. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz anlamayız sadece. Başkan anlatır.
Merhaba abi. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Abi Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşünceleriniz?
Bir şey düşünmüyorum ben.
Abi Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sur forması.
Ne?
Sur formalarını.
Su formaları. Peki Türkiye kimin yanında yer alır Rusya Ukrayna savaşında?
Kendi yerinde alması lazım.
Kendi yerinde.
Bir garden ötüre ben
Abi siz ne düşünüyorsunuz Ukrayna Rusya?
Arkadaşa sorsan.
Merhaba abi. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Rusya Rusya bir ayı, öbürkü de ufacık kedi veya tilki deyin, bunu boğmaya çalışıyor.
Ukrayna savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şu anda diğer dünyada seyrediyor bunu, resmen seyrediyor.
Peki Türkiye kimin tarafında yer alır? Safında yer alır? Ukrayna mı Rusya mı?
Tarafsız olması lazım. Tarafsız olması lazım.
Tarafsız olması. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Amca merhaba. Röportaj yapıyorum da. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla biz bilmeyiz abim be. Abi ben bir şey konuşmuyorum.
Tamamdır. Abi merhaba. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben savaşa karşıyım. Yaz gitsin oğlum. Savaşa karşıyım ben ya. İnsanlar yaşasın ya.
Teşekkür ederim.
Savaş ne demek ya?
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok oğlum, görüşmeleri
Merhaba abi. Bu sokak röportajı da Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Uşak'ın tepkilerini.
Belki onlar bizim ilgimiz olmaz.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Merhaba abi. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın da. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi olsun ya onlar.
Peki Türkiye Ukrayna ile Rusya savaşı arasında kimin yanında yer alır?
Allah ben fazla bilmiyorum. Aklımız ermiyor abi.
Teşekkür ederim. Merhaba abi. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben bir şey düşünmüyorum.
Türkiye kimin yanında yer alır? Ukrayna'nın mı Rusya'nın mı? Kimin yanında yer almasını isterdiniz?
Onu anlamıyorum ben.
Tamamdır, teşekkür ederim. Merhaba. Sokak röportajı da abi. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gülüm benim, ne düşüneceğiz? Rusya, biz Rusya değiliz, bir şey değiliz.
Türkiye kimin yanında yer alır? Sizce?
Türkiye önemli değil. Türkiye kendi yanında yer alır. Türkiye'nin ne yaptığı belli değil.
Teşekkür ederim. Var mı? Sizin başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Abi.
Yok.
Teşekkür ederim.
Merhaba amca.
Merhaba.
Rusya Ukrayna savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne bileyim ben kendim bilmiyorum karışma.
Türkiye sizce kimin yanında yer alır? Abi merhaba. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünmüyorum.
Türkiye kimin yanında yer alır sizce?
Tarafsız davranır.
Tarafsız davranır.
Mecbur tarafsız.
Peki siz kimin yanında yer almasını isterdiniz?
Kimin yanında yer alsa bir şekilde kendi stratejik şeysini koruması lazım. Nereye gitse öbür tarafta Rusya ile de iş yapıyor. Bu tarafta her ikisiyle iş yaptığı için tarafsız davranmak zorunda kalıyor.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben anlamam böyle bir şeyler.
Türkiye'nin kimin yanında yer alır tahmininiz var mı? Rahatsız ettiysem kusura bakmayın da Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye kimin yanında yer alır?
Hiç kimsenin yanında. Ne ikisinin yanında da ikisine de bizim ihracatımız var, ilişkilerimiz var. Ortada yani iki taraflı da iş olması lazım. İlişkiler devam etmesi lazım. Ne Rusya'da ne Ukrayna'da yani. Taraf olmaması lazım.
Teşekkür ederim. Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Rica ederim, ne demek.
Merhaba amca. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu konuda konuşmak istemiyorum ben.
Teşekkür ederim. Merhaba amca. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ukrayna mı?
Ukrayna ve Rusya arasındaki savaş hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye kimin yanında yer alır sizce?
Amcam hiç kimsenin yanında yer almasın. Kimsenin yanında yer almasın. Kendi çevremizi koruyam yeter. Sınırlarımızı koruyam yeter.
Teşekkür ederim. Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ne düşünelim abi? Ne gibi yani? Ne soruyorsunuz?
Vallahi o zarar, en büyük zarar bize dokunuyor burada. Daha bak diyor ki her şeye zam geldi.
Türkiye kimin yanında yer alır sizce? Tahmininiz var mı? Rusya'nın mı, Ukrayna'nın mı?
Rusya'nın.
Rusya'nın yanında yer alır. Peki neden? Nedeni var mı sizin için?
Nereye baksa
Onunla daha geniş ilişkiler olduğu için yani daha ne bileyim yani ticarette olsun
Ya Ukrayna bizim işimiz
diğer yönlü yani yüksek olduğu için onun yanında olması.
Ukrayna'da bizim işler gelişmiş aslında.
Teşekkür ederim.
Hangi gazete bu?
Gazete değil, benim YouTube kanalım var da ben Uşak'taki insanların tepkisini merak ettiğim için düşüncelerini merak Aynen.
Özel yani. YouTube haberi.
Evet, doğrudur amca.
Merhaba dayı.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi olmak zorundayız. Yaşam devam ediyor.
Hazır mısın?
Niye hazır?
Soruya hazır mısın?
Ne sorursan sor.
Ukrayna Rusya savaşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşen hazımsızlıktan başka bir şey değil. 10-15 yıl önce birbirinden ayrılmışlar. Husumet, menfaatler aynı şekilde devam ediyor.
Türkiye, Rusya, Ukrayna arasında kimi destekler?
Hiçbirini desteklememesi lazım. Neden? Buğdayı biz Ukrayna ve Rusya'dan işe yapıyoruz, ithal ediyoruz. Doğalgazı Rusya'dan, Ukrayna'dan ithal ediyoruz. Aynı zamanda Rusya bütün bizim enerji sektöründe kanımıza kadar girmiş. Onun için biz ne Rusya'dan vazgeçmemiz lazım ne de Ukrayna'dan vazgeçmemiz lazım. Olay bu.
Teşekkür ederim. Var mı başka bir şey söylemek istediğiniz?
Bilmiyorum, sorduğumu alırsın cevabını.
Teşekkür ederim. Sağ olun.